Arkadaşlar merhaba, ben Fatih Ayaz. Ek fiile devam ediyoruz. Ek fiilin ikinci işleviyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ek fiilin iki tane işlevi vardı. Birincisi isimlere geldiği zaman yüklem yapıyordu. Bunu işledik. Şimdi ikinci işlevine bakalım. Fiillere gelirse ek fiil onları iki zamanlı, yani birleşik zamanlı yapıyor. Bakalım bunu nasıl yapıyor? Bunu arkadaşlar üç şekilde yapabilir. Ya hikaye şeklinde yapar, ikinci zaman idi olur. Ya rivayet şeklinde yapar, ikinci zaman imiş olur. Ya da şart kipinde yapar, ikinci zamanım ise olur. Burada geniş zaman yok arkadaşlar. Şimdi bu üç zamanda birleşik zamanım nasıl oluyor bakalım. Gitmişti. Gitmek fiilim. Miş birinci zamanım. Di ikinci zamanım idi olarak geldi. Gitmişti, gitmiş idi. Peki nasıl adlandıracağım? Önce bunu normal söyleyeceğim. İkincisi idi olduğu için hikayesi diyeceğim. Bu fiilimiz arkadaşlar duyulan geçmiş zamanın hikayesinde çekimli. Şimdi çalışıyordum'a bakalım. Çalışıyordum, çalışıyor idim. İki zaman üst üste geldiği için kesin ek fiili var. Bakalım, çalışıyor idim. Evet. Şimdiki zamanın hikayesi diyeceğim artık. Karar vermek fiilime meli malı gelmiş. Meli malı gereklilik kipim. İki zaman üst üste gelmiş. Gereklilik kipinin hikayesi diyeceğim. Gelir miydiniz? Soru ekinin gelmesi hiç önemli değil. Burada geniş zamanı görüyorum. Gelir. Gelir mi? Evet, geniş zamanın hikayesi diyeceğim. İki zaman üst üste geldiği için arkadaşlar. Peki ikinci zamanım şart olursa nasıl olacak bakalım. Dilersem. Dilemek fiilim. R geniş zaman ekim. Geniş zamanın şartı diyeceğim artık. İki zaman olduğu için. Şaşırıyorsan demiş. Yor şimdiki zaman. SSA şart kipi ama nasıl adlandıracağım? Şimdiki zamanın şartı diyeceğim artık. Bunun zamanı birleşik zaman arkadaşlar. Evet. Oynamalıysak meli malı gereklilik kipim, gereklilik kipinin şartı diyeceğim. Dikkat etmek, dikkat edecekse gelecek zamanın şartı diyeceğim. Peki ikinci zamanım mışmış olursa ne olacak? Ek fiil de gelecek tabii ki. Ona da rivayeti diyeceğim. Başlarmışsınız. Başlamak fiilim R geniş zaman ekim, miş de geniş zamanın rivayeti diyeceğim arkadaşlar. Tartış saymışlar. Tartışmak fiilim S şart kipim.
Mişte şart kipinin rivayeti diyeceğim. Yazacakmışım. Acak ecek, gelecek zaman, gelecek zamanın rivayeti. Bitirivermek, bitiriveremişiz, bitirivereymişiz, bitirivereimişiz. Evet. Burada bitirivermek fiilim, e istek kipim, istek kipinin rivayeti diyeceğim arkadaşlar. Olumsuz ya da soru olması ise hiçbir şey değiştirmiyor. Olumsuzluk ya da soru olayı bozmuyor arkadaşlar. Bakalım. Uyumamalıydınız. Olumsuzluk eki de gelmiş ama hiç önemli değil. Melimalı gereklilik kipinin hikayesi. Koşar mıydı? Soru eki gelmiş. Önemli değil bizim için. Arar geniş zaman, geniş zamanın hikayesi diyeceğim. Susamıyor muyduk? Susamak fiilim. Olumsuzluk. Yor, evet, zaman ekini buldum. Şimdiki zamanın hikayesi diyeceğim arkadaşlar. Bir de karıştırılan veya karıştırılabilecek bazı örnekler söz konusu. Şimdi onları bir inceleyelim hemen. Bu tür örnekler bazen karşımıza çıkabiliyor. Burada vereceğiniz karar çok önemli. İsim mi fiil mi? Eğer isimse tek bir zamanı vardır ve ek fiil vardır yüklemde. Eğer fiilse ve ek fiil varsa iki zamanlıdır arkadaşlar. Bakalım, o iyi bir okur. Okur burada isim. O iyi bir okur. Peki burada ek fiil var mı? Eğer isimli yüklemse var tabii ki. Dırdır arkadaşlar. Yazmak zorunda değildim. Geniş zamanda dırdır ek fiili var burada. Peki şuna bakalım. Gece gündüz kitap okur. Buradaki okumak fiil. R'de geniş zaman eki. En sevdiğim yazar. Dır. Evet, burada isim olduğu için geniş zamanda dır var. Yazmak zorunda değildim. İsim olduğu için ek fiil var arkadaşlar. Bana mektup yazar. Yazmak burada fiil. Ar geniş zaman eki. Ek fiil yok. Burada da ek fiil yoktu arkadaşlar. Geniş zaman eki. Şuna bakalım. Güzel bir hayat yaşardı. Yaşamak fiil. R geniş zaman. D da geniş zamanın hikayesi. Yaşar idi. Evet, burada ek fiilim var. Gözlerim birden yaşardı. Yaşarmak fiil. D geçmiş zaman eki. Ek fiilim yok. Teşekkürler.